Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormana yine aldım. Pikler bu şekilde. Hacı sana lan vursun. Bana niye vuruyor ama? Abi bir sana vuruyor bir bana vuruyor ha. Murat Akdeniz'e dön direkt. Mitleri zayıf.
Bir seviyelik amına koyayım.
Tam bir an seni tankla karıştırdım. Güzel. Öldü. Oo, bizim buraya çöktüler. Neyse oynarız.
Gelirseniz toplarsınız.
Oha! Oğlum harbi Angela direkt bana mı kilitlendi? Neyse ya çık. Ben buff'ıma dönüyorum. Seri dört level olayım da oynarım oraya. Murat Yeze seni döver ha kardeş. Zorlama ona karşı. Oğlum Alfa'yı niye buraya la çektiniz?
Hacı bu durmadan önden önden farm alıyor.
Lan Selena.
Ultim açıldı.
Çok güzel abi. Tertemiz. De sanki kaplumbağayı vereceğiz gibi hacı.
Hı.
Saf bastı.
Hadi yüz on orada.
Oha. Çok vurdu lan.
Çok vuruyor yani. Amblemi sıkıntılı onun.
Harbi ha, bayağı vuruyor. Affetmiyor. Hacı fightlamayın iki saniye de.
Atlayayım mı ekşlerine? Memo.
Gir gir. Ha, tamam amına koyayım.
Oğlum bu ne? Öl. Çora bak lan. İyi dayandı. Acı. Bu gene Angela bela olacak ha.
Kasıyorsa belli olur valla.
Kesti mi? Helal.
Oğlum öyle şeyler yazma. Yeniliyorsun amına koyayım.
E ya sorma.
Adamlar beş beş falan yapıyor. Sinir oluyor.
Bay bay. Hacı valla şu anlık iyi güzel hoş gidiyor da.
Birazdan anlarsınız.
Tam mavisine döndü.
Tamam. Neyse ben çıktım. Onu kesersiniz. Diyeceğim de. Helal lan. Cyclops'a. Allah adam ölümüne giriyor ha. Ölecek.
Giriyor da ölecek şimdi.
E şimdi öyle şey. <laughs> Kaçışa gel. Hacı kesebilir miyiz? Ultim yok. Ulan oğlum zıplamasa. Aha vallahi Murat geçmiş olsun.
Bir tane vurabileydim kafasına. Memo.
Efendim.
Oğlum gelip devam etsen kestireceğim sana ya. Ya ittirmese, ittirmese ikisini de kışkırtacağım ha. Dikkat et.
Tamam. Hacı skill'lerim bitti benim. Ben bir buff dönüyorum. Herkes bir normal şey dönsün. Oha. Ha ne oldu? Veys. Adam bir stack'te ulti mi lan attın? Hacı girme. Senle oğlum ben görüşeceğim. Bir ultim dönsün. Sana çok kötü gireceğim ben Yuzong.
O da orada haberin olsun.
Ne oldu? Artist. Oğlum biri görse şu Angela'yı keseceğim.
Ay ben şu Üf, hangisinin can çalmasını azaltacağız ki? Bizimkiler yattı galiba aşağı. Buru, e, Veys sana geliyorlar, kaç. Veys sana döndüler. Kaç kaç kaç. Hepsi sende şu an Veys. Amına koyduklarını. Veys kaç. Bak iki tane ultiden kaçtım.
Neden?
Allah'tan öndeyiz. Önde olmasak sıçtık yemin ediyorum. Acı bir desteğe gelseniz.
Geliyorum.
Çimendeler ama dikkat et. Oğlum bir yerde kesemediniz mi lan?
Ya adamlar bir anda dört kişi oluyor amına koyayım. Nereye kesiyorsun ya?
Bay bay.
Memo Lord'a dön bari amına koyayım.
Pençem yok kardeşim. Nereye döneyim? Hadi bana anlat. Ölür müsün? Veys gelsene hacı. Veys gel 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 seri yanıma gel. Ya vay. Oğlum Layla nereye fiske attı? Oğlum bu ne böyle, hepsi fiske atıyor. Gel. Gel seri orada. Ah şimdi rahat rahat girip alalım. De biriniz tanklasın lan, ben tanklamayayım lan. Hacı Murat. Sen buna koyayım ben tank. Tamam gayet güzel. Lan yine oynamayı özlemişim lan. Adam akıllı da oynamıyorum da artık eskisi gibi. Şimdi tamam güzel, koridorlar neredeyse hemen hemen eşit.
Hay ananı avradını. Şaka abi. Abi. Abi şaka yaptık. <laughs> Galyana gelmeyin lan. Allah aşkına şunu oynasanız abi.
Kardeş peki ben niye satıldım amına koyayım? Hepsi, hepsi geri çıkmış ya. Tek başıma kalmışım orada.
Acaba vallahi ama ben bile düz vuruşla oynuyorum. Helal lan Veys. Veys kuleyi aç direkt. Alamaz oğlum boşuna yani. Buna diretme.
Ya almak istesem alırdım.
Tabii efendim. Oğlum pençem bile hazırdı. Gir Veys şuna. Çok güzel. Ya vallahi. Yani şimdi sen bunları alacağını falan düşünüyorsun ha Veys. Ya çok yok oğlum, hepsini ben, hepsi bende kaldı.
Aldım ya zaten. Yok lan, biri bende biri sende kaldı.
Memo çok güzel öldün lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Niye böyle bir şey yaptım anlamadım ama.
Bakayım.
Lan bu Jok- Joker'in kral çıplak kral çıplak parçası aklımda kalmış anasını satayım. İkide bir aklıma gelip gelip duruyor. Hadi lan. Hadi lan Murat, yapabilirsin.
Ne hadi lan bir vs üç atıyorum hadi lan diyor. Arkamda üç kişi vardı amına.
Oğlum milletin Gatotu bir vs beş atıyor.
Lan arkamda üç kişi vardı. üç kişi. Bir Yuzong'a hepsi göt deldirdi ya.
Oha oha. Adam hepinizi delip geçti lan. Kalıbınıza. Hacı Lord'u sattık ha galiba. Gel la buraya. Abu! Abi şaka yaptım. A- Avcı adam fiske atıyor lan beni öldürmek için.
Iıı, ııı.
Lan Murat sen niye girdin?
Oğlum ben seni kurtarayım diye girdim amına koyayım. Adamlar fiske fiske kaçtılar.
Çıkın oğlum çık. Veys boş ver Veys. O kuleyi boş ver. Veys boş ver kuleyi.
Abi dur geliyorum ya.
Lan oğlum bizim gerizekalıları delik deşik edecekler. Layla elli kilometreden vuruyor zaten. Lord'u seni tutma. Aha vallahi. Aa güzel lan, Layla öldü. Veys direkt Lord'a kilitlen. Direkt direkt Lord'a kilitlen.
Vur vur vur. O mu bana danaya girermiş gibi giren panayırcı neler kim? Bana kaç defa öyle danaya girermiş gibi girdiler. Murat görüş ver la. Hacı ben mi gireyim çimene? Ananı satayım. Zaten adam görüş vermiyor. Bari sen görüş ver kardeş.
Anasını sikim ya.
İki, iki, iki çektim. Ana. Alfa çok sıkıntılı ya.
Abi önümde duracaksınız, ben düşeceğim.
He değil mi? Ben
Kardeş önde dur diyorsun da sen de çok arkadasın. Gelsene amına koyayım.
Abi yetişemiyorum ki, dalıyorsunuz ben gelene kadar. Bak mesela
Aa,
ananın avradını
şimdiki gibi.
Layla yok etti.
senin ya.
Layla Selena'yı yok etti, yok etti.
Zıplaya zıplaya gidiyor lan. Allah'ıma kanguru gibi yemin ediyorum var ya.
<laughs>
Bak sana yemin ediyorum.
Yok abi yok. Dayanamıyorum amına koyayım yani. Çok kalabalıklar ve ben girdiğimde bizden kimse olmuyor amına.
Oo.
Abi gireceğim giremiyorum ki. Direkt stun atacaklar bana ben girdiğim anda.
Layla'yı tutak yeter yani. Bunun menzile bak ya. Allahsız kitapsız. Tamam çok güzel.
Adam base'den vuracak bize ya.
Ananı satayım.
Oğlum biri şu lorda vursun.
Hacı ne orada Allah aşkına adamların hepsi duruyor. Oğlum Angela bile benden hasar yemedi ya.
Oğlum tank kasan Angela'lar sıkıntılı ya.
Şimdi elinize sağlık. Vallahi gayet güzel maçtı. Ben zevk aldım maçtan.
Ben almadım amına koyayım. Ben giriyorum bakıyorum bizimkiler çili yavrusu gibi dağılmış.
Baksa ay bak sana yemin ediyorum acı ben şu antiyi kasıyorum ya. Millette hayvan gibi tanklarken bu antik bendeki adamlar neredeyse yani bana vurdu mu ben kaşar gibi gene eriyorum. Bak sana yemin ediyorum ya.
Evet. Hacı adamlar önde amına koyayım. Önde önde.
Hacı adamlar nereye önde ya?
Oğlum adamlar öndeydi amına koyayım. Önde olmayan adama da Angel ulti atıyordu zaten.
Yemin ediyorum ya. Of. Arkadaşlar bu da böyle bir maçtı. Her iki tarafın eline koluna sağlık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.